Burası iki bin on beşin dibi. Burası iki bin yirmi senesi. Pandemi. Pandeminin fiyatına neredeyse gelmiş. Kaç kuruş ki bu? İndiği yer kırk kırk bir sent. Burası da otuz beş sent. Topu topu altı sent kalmış. Komik. Zaten dolar gerçek anlamda yerini bulmuş olsa bu zaten burada.
Evet.
Yani dolar şu anda kırk beş lira, kırk beş lira olsa bu zaten bunun altında geldi zaten yani. Versinler bakalım. Yani şuralarda falan, buralarda falan alış yazarlarsa biz de orada gömeriz canım.
<chuckles> Evet hocam.
Aldığımız yok ama yani alanlar burada gömer o zaman. Hayrını görün diye. E tabii. Kağıt öyle gözüküyor. Koskoca firmanın iki tane taban yemesi, yani taban yiyecek bir durum yok ki. Piyasada yok. Yani piyasa çöker, anlarım. Ya piyasa ne çök? Piyasa